Arkadaşlarımız artıyor artıyor. Her türlü mesajlarınız için çok çok teşekkür ediyoruz. w w w nokta facebook nokta com slash göz nuru programı yazıp sayfamızı beğenebilir. Burada yapılan işleri oradan da takip edebilir. Hatta programımızı yayın saatinde kaçırmış olursanız Facebook üzerinden bölüm bölüm olarak rahatlıkla izleyebilirsiniz. Bize ulaşmak isterseniz görüşleriniz, önerileriniz, sorularınız olursa programımız sırasında da bize ulaşabilirsiniz, yazabilir, post gönderebilirsiniz elektronik postalarınızı. Hatırlatalım elektronik posta adresimizi goznuru et t r t nokta net nokta t r, goznuru et t r t nokta net nokta t r'de Göz Nuru'nun elektronik posta adresi. Bu hatırlatmalarımızı yaptık ve Ali Rıza Bey ile tanışmak için sabırsızlanıyoruz. Hoş geldiniz Ali Rıza Bey.
Hoş bulduk efendim, merhabalar.
Merhaba. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz, anlatır mısınız? Neler yaparsınız? Hangi meslekle uğraşırsınız? Hep bu işi mi yaptınız? Böyle takılar mı yaptınız?
Şimdi e, ben emekli bir e, askerim. E, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli olduktan sonra e, hobilerimle e, uğraşmaya başladım. Bu da kendi kendime geliştirdiğim bir metot. İnsanların attıkları kağıtları e, kullanarak atık kağıtlardan her ne olursa olsun türü türevi e, bu tip şeyler, bu tip materyaller yapmayı e, düşündüm.
Şimdi atık kağıtlar denince şimdi akla pek çok kağıt geliyor. Yani işte hamur dergiler, dergilerin kağıtları, gazete kağıtları, işte ne bileyim ben iskambil kağıtları. Ee, şimdi ilk nasıl fark ettiniz? Hangi kağıdı kullanarak böyle bir şey yapabilirim diye düşündünüz?
Valla evde e, kataloglarımız olur pek çok, işte e, hanımlar biliyorsunuz böyle tencereye falan düşkün oldukları için bir sürü tencere kataloğu almışlar.
Evet. Reklam katalogları.
Tabii ki bir tane de bende şu anda önümde var, ondan bir şeyler yapacağız şimdi. E, şimdi e, bunlarla başladım ben, yani e, ilk tane yaptım, e, hoşuma gitti, acaba vernikle uyumu nasıl olur diye düşündüm. Denedim, olduğunu gördüm ve artık son aşaması bu. Yani takı, tespih,
Bu, bu yani şu an görmüş olduğumuz bu takılara malzemesi kağıt.
tamamen kağıt, her şeyi atık kağıt.
Atık kağıtları değerlendirdiniz.
Evet, insanların attıkları kağıtlar. Yani duvar kağıdından tutun da e, mecmua, dergi, gazete, her türlü kağıdı kullanabiliyoruz.
Ve ne kadar güzel, şöyle hemen birini ben aldım elime. Ee, sadece bir parçayı, yani birbirinden çok farklı. Burada Osmanlı tuğraları çalışmışsınız, figürler çalışmışsınız.
Evet, mesela şunu e, söyleyebilirim. Mesela Eskişehir'e has bir lüle taşı olayı vardır.
Evet, çok meşhurdur Eskişehir'de de yapılır.
E, ben e, lüle taşını Hüseyin Savun ustamız var. E, o çok e, güzel işlemiş.
Ha?
Ben o lüle taşını alıp kağıtla onu bir ambiyans haline getirdim. O da böyle bir kolye ucu materyal. İşte böyle bir yüzük belki olabilir.
Çok güzel olmuş.
E, böyle bu, bu şekilde çalıştık. Ee, ne bileyim, kağıdın kullanılabileceği alan o kadar çok ki. Şunu da göstermek isterim. Bu da e, ortasındaki o e, Osmanlı Devleti Aliyesinde bulunan kalkan motifi e, benim çalışmam.
Tabii benim ben yardımcı olayım, size anlatın. Hmm.
Diğerleri Handan Çalık Hanım'ın çalışması. O da e, o tasarımı yapan kişi. Yani bu ortak da çalışılabilecek, kendi başına da çalışılabilecek o kadar geniş perspektifi olan bir şey yani.
Burada mesela hem boncukları karıştırdınız değil mi?
Evet, Handan Hanım onu o şekilde tasarlamış.
Beraber hepsini.
Onun tasarımını ben yapmadım ama ortasındaki kağıt bana ait.
Ortasını. Ha. Çok güzel olmuş ama. İşte ben de seviyorum ya böyle baş aksesuarlarında.
Evet, evet,
Çok hoş, çok zarif olmuş. Gerçekten ellerinize sağlık. Ee, aynı zamanda emekli olduktan sonra da kendinize güzel de bir, e, çok son derece yani bir nevi e, bu da güzel sanatların bir kolu gibi.
evet. Yani eğlenceli.
E, hobi demek haksızlık olur açıkçası bu kadar güzel özenli çalışmalara. E, hem zamanınızı, vaktinizi çok da güzel değerlendirmişsiniz.
Evet, yani eşim benimle aynı fikirde midir bilmiyorum ama e, e, tabii darma duman dağıtıyor.
Neden? Ev çok mu karışıyor? <laughs>
<laughs>
O da katılıyordur ama muhakkak size zaman zaman.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Fikir veriyordur değil mi? Kendi zevkini dile getiriyordur.
E, onun hakkı ödenmez. O dünyanın en iyi insanıdır.
İsmi nedir eşinizin?
Ayhan, Ayhan Kart.
Ayhan Hanım. Aa, ne güzel, o zaman ona da buradan selamlar gönderelim.
Evet, şu an evet çocuklarıma da selam gönderiyorum. Onlara da selam gönderiyorum.
Dünyanın en güzel insanı.
Dünyanın en iyi insanıdır, en güzel insanıdır.
En iyi, en güzel. Ne mutlu size o halde.
Evet, evet. Bana mutlu, evet.
Daha da mutlu olun. Daha da e, kaç yıllık evlisiniz?
Çok teşekkür ederim. Ben yirmi dört yıllık evliyim.
E tamam, o zaman kırk yıl bir yastıkta inşallah.
Ee, inşallah, inşallah.
Daha çok gençsiniz zaten.
Yani e, inşallah öyleyimdir.
Muhakkak. Çocuk var mı?
<laughs> Çocuk iki tane kızım var. yirmi üç yaşında Tuğba, e, Merve de on altı yaşında.
Oh. Maşallah Ali Rıza Bey, çok güzel. Onlar da bayılıyorlardır bu takılara. Şimdi ekran başındaki izleyicilerimiz de eminiz gördükçe onlar da bayıldılar. Ne kadar değişik şeyler. Allah Allah, bunlar kağıttan nasıl yapılıyor diye böyle sorular sanki geliyor gibi böyle benim kulağıma. Nasıl yapılıyor bunlar kağıttan? Hadi Ali Rıza Bey başlayalım bence.
Evet, bir tane e, şimdi her şeyin yapılışı farklı tabii. Yani her şeyin üslubu farklı. Biz şimdi bir yüzük yapmayı deneyeceğiz.
Hı? Yüzük yapacağız. Hangi malzemeleri kullanacağız? O yapacağımız yüzüğe benzer bir yüzüğü siz bana verin, ben göstereyim. Malzemelerini de sayalım bir taraftan.
Tamam, tamam şöyle bir yüzük verelim. Şunun gibi bir yüzük yapacağız.
Hı? Bir yüzük yapacağız.
Yani şuna benzer bir yüzük.
Siz malzemeleri söyleyin böyle bir yüzük için.
Şimdi malzemelerimiz işte kağıt olacak tabii ki.
Hı hı.
E, atık bir kağıt olacak. Bunun yanında e, masamızı kesmemek için masanın altına koyacağımız mutlaka bir tahta, e, plexiglass, bir malzeme olacak. E, bir cetvelimiz olacak. İlk önce kağıdı saracağız.
Hı hı.
Sonra yapıştırıcılarımızı kullanacağız. E, bunları teker teker göstereceğiz. E, yapıştırıcılara ihtiyacımız var. Japon yapıştırıcısı, e, daha farklı yapıştırıcılar. Şimdi onları e, yaparken göreceğiz. Bunun yanında en son olarak da cilalayacağız. Cilaya ihtiyacımız olacak.
Cila bu normal vernik e, değil mi o cila?
Vernik, vernik, vernik. Yani bildiğimiz natürel vernik.
Tamam.
Yani ağaç işlerinde kullanılan herkesin evinde mobilyasının üstündeki verniği kullanacağız.
Tabii üzerine sürüp parlattığımız vernik.
Evet, evet.
Kesinlikle. O zaman başlayalım mı? Hadi hadi hadi.
Başlayalım. Ben e, şimdi önce kağıdı keserek başlıyorum. Şimdi ben kağıdı, bu herhangi bir dergi. Bu dergiyi hatta şöyle koyarsak daha doğru olur.
Evet. Tamam.
Her iki tarafı eşit olacak şekilde ayarlıyorum. Her iki tarafı da eşit bunun. Daha sonra bir maket bıçağı alıyorum ve bunu başlıyorum kesmeye.
Ha, öyle ince ince şeritler kesiyoruz.
Şerit kesiyorum. Yani bunu siz matbaada mı kestirirsiniz?
Bunları yumurtaya da bulayalım mı? Erişte gibi hani.
Yumurta. <laughs>
Erişte keser gibi biz de böyle erişte kesiyoruz da o yüzden hamuru açıyoruz. Aynen şu yöntemle erişte böyle kesiliyor.
Evet, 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 evet. Evet, eşimde gördüğümü hatırlıyorum.
Oklavayla yaparız.
Şimdi bizim artık kesme işlemimiz tamamlandı. Yani biz bu kağıtları, şu kestiğimiz kağıtları saracağız.
Hı.
Başka işlemimiz yok.
Nasıl sarıyoruz?
Yani şimdi bir kürdan aracılığıyla ben bir kürdan aldım.
Hı.
Bunu bir ucundan tutarak sıkı bir şekilde sarmaya başlıyorum. Belli bir noktaya geldikten sonra kürdanı çıkarttım, aldım. Daha sonra elimde hani bu e, bankalardan falan verirler de kenarları delikli kağıtlar vardır. İnsanlar onları devamlı yuvarlarlar.
Evet, evet.
İşte onu yapıyorum ben şu anda.
Kağıtların kenarlarında o fazla.
Ha evet.
Ha.
Şu anda ben onu yapıyorum. Yuvarlamaya başladım. Şimdi bunun büyüklüğü e, çok küçük olacağı için buna ilave ediyorum. Diğer kağıdı yarısına geldiğimde ortasına sokuyorum. Devam ediyorum sarmaya.
Siz hani böyle normalde de böyle kağıtla hep hani daha önceki hayatınızda zamanlarda da yani böyle bir oynar mıydınız?
Evet, evet, evet. Evet.
Böyle bir şekil verme.
Tabii ki.
Çünkü bu aslında pek çok insan hani oynar diyorsunuz ama e, oynarız ama yani öyle bir şekilde herkes vermez.
Yani bu e,
Bir salyangoz gibi bir şekil veriyorsunuz o kağıda siz.
şimdi e, bu zaten dümdüz bir kağıt olacak. Bunu sardıkça bu artık kendi kendine büyüyecek. İlave ediyorum. Devamlı ilave ederek. Yani ilgili büyüklüğe, o yüzüğün büyüklüğüne gelene kadar ben bunu sarmaya devam ediyorum.
Şimdi zaten birazcık daha büyüdüğü zaman iyice onu anlamış olacağız.
Evet. Evet. Bunu artık sardık, sardık, sardık. Bir tane daha koyduk. Yine sardık. Yani belli büyüklüğe, istediğimiz büyüklüğe, yani yüzüğümüzün hangi boyutta olması gerektiğini düşündüğümüz büyüklüğe getirene kadar bunu sarıyoruz.
Şunlar o değil mi aşamaları?
Tabii ki şimdi sistem bu. Şimdi ben bunun ucunu getirip, hani çeşitli yapıştırıcılar dedik ya, işte şöyle bir yapıştırıcıyla sadece ucunu, işte her yeri yapışkanlı olması kağıdın çok doğru değil.
Evet. Hmm.
Yani e, ucunu getirip yapıştırıyorum. Ucunu yapıştırdığımda bana şöyle bir materyal oldu.
Hmm.
Şimdi bu materyali ben istediğim şekilde, mesela burada benim daha önceden sardığım daha büyük, zamandan tasarruf etmek amacıyla şöyle bir materyal var. Bunun bir küçüğünü sardım böyle. Bir de bunun bir küçüğünü sardım böyle.
Hı hı.
Elimizdeki yüzüğü yaptığımıza göre şimdi buna ilgili bombeyi vermek için, yani balık sırtı şu şekilde bunu kendim O bombenin ne kadar olmasını istediğimle alakalı bu. Mesela bunun bombesi çok e, tek kağıttan bu bombeli. Bu daha bombeli bir yüzük.
Evet, daha yüksek.
Ama o elinizdeki üç kat bir yüzük. Biz üç kat olanı yapıyoruz. Birini yaptık. Diğerini de aynı şekilde bombelendirdik. Diğerini de aynı şekilde kısmi şöyle küçük balık sırtı bir bombe yaptık. Bunların üçünü üst üste koyduğumuz zaman şu şekli elde ediyoruz. Elinizdeki yüzüğün şeklini. Bunları yapıştıracağız. Ona da böyle bir yapıştırıcıyla. Ben böyle yapıyorum. İsteyen başka şekilde de yapıştırabilir. Ee, benim kullandığım metot bu.
Kağıt olduğu için de rahatlıkla.
Kağıt olduğu için her türlü şeyle yapışabiliyor. Bunun yanında e, kağıdın tasarlanması, e, ya ben ne yapayım diye düşünüldüğünde o, o da insanın hayal gücüne kalmış. İşte bizim hayal gücümüz bu kadarına yetmiş. E, bu Türkiye'de ne hayal gücü yüksek insanlar var.
Tabii.
Yani onların bunu çok daha iyi değerlendireceği.
Peki siz bu yaptıklarınızı Eskişehir'de herhangi bir yerde satıyor musunuz? Yani size ulaşabiliyorlar mı? Bir yer var mı? Böyle bir mecra var mı sizin bunların satışını gerçekleştirdiğiniz?
Ya şu ana kadar şu ana kadar e, satış yaptığım söylenmez. Yani satış yapmadım ama bundan sonra sanırım yapacağım. Herhangi bir dükkanım falan yok. Ben bunu evde otururken işte eşimin başına dert olacağım ya. İşte onun için sağ olsun Ayhan Hanım e, bize sabrederek dünyanın en iyi insanı olma ödülünü vereceğim kendisine.
Ama şimdi erkekler emekli olduktan sonra e, pek çok kadından da benim yakın çevrem duyduğum kadarıyla da yani hep gözlemlediğimiz bir şeydir. Öyle pek kolay bir şey değil bir erkeğin evde e, bir şeylerle meşgul olmak hep isteyecektir.
Evet.
Çünkü alışkın olduğunuz bir şey. Bir ev hanımı için belki evde olmak zaten alışkanlık olmuştur ama erkek için sürekli dışarıda çalışan insanlar için bir anda her şeyin işin bitmesi zor olmalı.
Evet. Evet, evet, evet. Şimdi tabii e, biz paket program kullanıyoruz. Emekli dul yetim. <laughs> Yani öyle bir durum vardır yani zam vereceklerse emekli dula ve yetime verirler zammı.
<laughs> Öyle. Güzel espri bu arada birinci şifre diyoruz. Birinci şifre göründü diyoruz. Ekran başındaki izleyicilerimize ilk şifremiz su diyoruz. Birinci şifre önümüzde, ikinci şifre, üçüncü şifre ve son olarak da dördüncü şifre var. Dördüncü şifreyi aldıktan sonra göz nuru yazacaksınız, bir boşluk bırakacaksınız. Doğru yanıtı bugünkü doğru cümleyi yazıp mesaj olarak göndereceksiniz. Nereye Ali Rıza Bey?
<laughs> elli altı çift sıfır olmasın?
elli altı çift sıfıra. Evet, gönderecekler. Bakalım bugün izleyicilerimiz bizden neler neler kazanacaksınız. Kazanacak, kimler kimler kazanacak. Şimdi ne yaptık Ali Rıza Bey? O şeyleri yapıştırdık, kağıtları.
Şimdi evet.
Ee,
Üç tane kağıdı üst üste yapıştırdık. Bakın şu tatlı bombeyi kendimizce, bu, bunu siz daha yüksek verebilirsiniz, daha alçak verebilirsiniz, hiç vermeyebilirsiniz. Bunu bu şekilde yaptık.
hı hı.
Şimdi bunu boyayacağız.
Yani ha evet, pasta gibi.
Bir pasta gibi oldu. Üç katlı pasta gibi.
Üç katlı pasta gibi oldu. Şimdi bunu boyayacağız. Siz oje kullanırsınız, plastik boya kullanırsınız, duvar boyası kullanırsınız. Aklınıza gelen her şeyle boyayabilirsiniz. Kalemle bile boyadıklarım var benim. Şimdi ben bunu, bu oje gibi görünüyor ama bu plastik bir boya.
Ha, plastik boyayı siz onun içine mi yerleştirdiniz?
<laughs> Evet, bunun fırçası olduğu için e, buralarda
Akıllıca. Son derece akıllıca gerçekten.
işte bu şekilde bunu boyuyoruz. Bu boyandıktan sonra aldığı hal birebir budur.
Ah ne güzel hazırlamışsınız.
Tabii.
Kuruduktan sonra.
Kuruduktan sonra bunun aldığı hal bu. Yani siyaha boyadık biz. İsteyen istediği renge bunu boyayabilir. Şimdi burada şöyle bir şey var. Mesela e, şuradan gösterebiliriz. Şunun şu etrafında metal bir halka görüyoruz.
Hı hı.
Bu metal halka metal değil işte, o da kağıt.
Ama ne kadar parlak görünüyor. Bu kadar yakından bile mümkün değil ayırt etmek.
Evet, bu işte e, bir çikolata almışız, çikolatasını yemişiz, kabı böyle parlak bizde kalmış.
Evet kalır.
Evet, işte o parlak kağıdı da biz almışız, buraya getirmişiz. Şöyle bir kağıt.
Ha.
İşte bu kağıt bu kağıt. Bunun üstündeki o şey. Şimdi bundan bu bunu yapmayı bilmek gerekiyor. Yani buradan bir kağıt kesiyoruz. Nasıl bir kağıt?
Altın kaplama gibi duruyor.
Evet. Buradan şöyle biraz daha e, enli bir kağıt kesiyoruz. Onu da kısaca gösterip bunun da nasıl yapıldığını gösterelim.
Şimdi onu öyle kesiyoruz ve öylece bir duruyoruz Ali Rıza Bey.
Evet.
Çünkü bizi çok güzel, çok değerli bir konuğumuz bekliyor. Onu daha fazla bekletmeyelim istiyoruz. Çünkü biz onu çok ama çok seviyoruz. Biliyoruz ekran başındaki siz izleyicilerimiz de onu çok seviyorsunuz. Türk halk müziğinin güzeller güzeli güçlü bir sesi geliyor. Canan Başkaya geliyor.